Bitlis'te sekiz aylık bir bebek şiddetli öksürük nedeniyle hastaneye götürüldü. Aile şaşkınlık veren gerçeği hastanede çekilen röntgenle öğrendi. Minik bebeğin soluk borusundan çengelli iğne çıkarıldı.
sekiz aylık bebek çengelli iğne yuttu. Aile durumu röntgende fark etti. Şaşkınlık veren olay Bitlis'te yaşandı. Güroymak ilçesinde yaşayan bir ailenin sekiz aylık bebeği çengelli iğneyle oynarken onu yuttu. Aile durumu fark etmedi. Minik bebeğin öksürüğü her geçen gün daha da artınca aile hastanenin yolunu tuttu. Çekilen röntgense şoke etti aileyi. Minik çocuğun çengelli iğne yuttuğu ortaya çıktı. Tatvan Devlet Hastanesi'ne sevk edilen minik kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı operatör doktor Hakan Tuhan tarafından yapılan başarılı operasyonla sağlığına kavuştu.
Şu.
Çengelli iğnenin saplı olduğu soluk borusundan çıkarılan bebek iki saatlik gözlemin ardından taburcu edildi.
Soluk borusunun girişindeydi. Çengelli iğnenin ucu açık olduğu için oraya saplı bir vaziyette gözlemledik. Çıkardıktan sonra iki saat kadar bir gözlem altında tuttuk hastamızı.
Uzmanlar aileleri yutulabilir cisimlerden uzak tutulması konusunda uyarıyor.
Bu gibi durumlar hayati önem, hayati tehlike arz edebilmekte. Ailelerin bu konuda biraz daha dikkatli olmaları gerekiyor.